Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 7 to Die oynuyoruz. Zombili zaten. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Bu oyunun amacı hayatta kalma, craftlar oluşturma. Yani bu şekilde işte gördüğünüz gibi. Şimdi açacağım ve öleceğim büyük ihtimal. Baksana bir sürü insan var. Zombi var. Kaç. Sen ne diyorsun oğlum sen? He? Ne diyorsun lan? Ne oldu? Oğlum kalkma da. Hala kalkıyor. Kalkma oğlum, kalkma. Ayakta kal, ayakta. Heh. Bak işte böyle. Yani hemen şöyle oluşturduğumuz yatağı şimdilik buraya bir koyalım. Şöyle bir koyalım. Şöyle bir koyalım. Şunu şöyle atalım. Buraya oluşturabilir miyiz? Aynen. Oluşturamıyor muyuz? Aa, o zaman üste mi koyarız? Tamam, bunun üstüne koyalım o zaman. Sonra yapalım. Bak. Bak hele ya. Şimdi şurada kalalım. Tamam. Şöyle. Tek burada mı oluyor? <laughs> Tamam, şöyle kalsın o zaman. Aynen, dürlü yatağı buraya koyduk. Dürlü yatak burada doğmanızı sağlıyor. Ama ilk önce yakınlarda bir ev var mı? Yakınlarda bir ev yok. Nasıl yapacağız? Şuraya bir girelim o zaman. Şurayı bir boşaltalım. Oha, 3000. 3000 canı var arkadaşlar. 3000 can ne? Kazmayacağım buralara. Arka giriş yok mu buraya? Buraya bir girsem. Bak burayı temizlesem burayı ev olarak yaparım. Kapı kilidi açık. Çok iyi. Hop, ne oluyor oğlum ya? Tek mi yedin? Yo. Şu an tek yemiş olabilirsin. Hava karanlık mı olacak? Yani biraz olacak. Az kalmış yani olmasına. Kapı kilitli, buradan çıkalım.
Gel buraya. Sen de sıra. Oo. Ölmüştür şimdi. Ganimeti açalım. Mermi. Ama silahımız yokken ne işe yarayacak mermi? O dürlü yatağı mutlaka buraya koymam lazım benim. Kesinlikle. Ama ilk önce evi iyice araştırmam lazım. Bunları şu an değil. Sonra bakarız bunlara. Tamam. Sonra bakarız. Oha. Nasıl yapacağız burayı? Nasıl geçeceğiz? Kapı kilitli. Tamam. Buralar kilitli. Okey. Şuradan geçelim. Güzel. Güzel. Nerede? Ha. Sen niye buradasın? Ha? Sen niye buradasın? Kafanı kopartırım seni. Burada spam olmaması için yapı bloğumuzu hemen koymamız lazım buraya. Aynen. Şuna vuralım. 1000 canavar ölebiliriz. Burayı ben öğreteceğim burayı. Hemen yatağımızı da alalım. Bunda ne vardı? Buyur kardeş. Heh. Emrin amade. Ay. Nereye gidiyorsun oğlum? Aha. Niye vuramadık? Heh, tamam şimdi oldu. 21 oldu. Şöyle bir tane daha vurduk mu? Öl la. Öl la. Öl la. Aferin. Şuradan gitsek daha yakın. Hava kararmadan mutlaka susup bir yere geçmemiz gerekiyor. Şöyle yapıp şuraya geçsek. Aynen burası yeter. Şu yapı bloğunu alsak.
Al işte. Onu biz kaldırdık. Neyse ya. Burada yapı bloğu özelliği şey yapmasıdır arkadaşlar. Burada bir daha zombi spamlanmıyor yani. Bir daha zombi doğmuyor ama mecbur şimdi. Kitaplara bakalım. Neymiş bu? Ev onarımı tutkunları tamam. Şimdi neler açıldı? Of, tahta lazım bana ya. Takım pantolonu. Ananı oğlum git lan. Git lan. Kaç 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 kaç. Mesela biraz daha canım beklesin. Pat. Ölmüştür şimdi ama canım da %27 kaldı. Ne anlamı kaldı bu işin? Burada da yoktur değil mi? Aynen. Şurayı açalım kaçalım. Üst katı da var la buranın. Güzel ama. Şuraya bakalım. Oo, çok iyi, çok iyi. Şimdi şöyle yapsak. Aha. Tamam, bundan sonraki yerim burası benim. İnşallah bir şey yoktur. Oğlum la. O ne oluyor la? Ne oluyor la? Kaç la kaç la kaç. Aa bak ondan kaçmamız lazım. Heh. Mutlaka öleceğiz ya. Mutlaka öleceğiz. Belli yani. %28 canımız var. Evet.
Gel. Aa, gel. Heh. 120 canımız var. Bir kapıyı açık mı unuttum ben? İnşallah açık unutmamışımdır ya. Neyse. O kuş gelirse ananı sikeyim. Ananı sikeyim. 8 canla kurtulabildik mi? Bence kurtulamadık. Tahta. Ah be. Şimdi neler yapabiliriz? 47 yapı bloğu üret abi. Hemen şöyle şuraya koyalım. Hop. Geç artık. Heh. Güzel. Ya 8 canım var ama ya. Kaç ananı sikeyim kaç. Oha be biraderim, ne yapıyorsun ya? Amına koyayım. Amına koyayım. Gelin buradan. Bak bak, bu beni var ya mahvedecek bak. Oğlum koşma la öyle. Fena kaç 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 kaç. Allah, ben buradan atlarsam ölürüm. <laughs> Yapma birader. Başımız mı dönüyor? <laughs> Sikeyim, fena koşturuyor. <clears throat> Ben buradan tek başıma hayatta kalamam. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. <clears throat> Spamlandı bir de. Gitti mi? Şurası mıydı açık olan? Çok iyi. Şimdi ne yapacağız? Düşünmemiz lazım. Ha, onarım kiti yok şimdi. Neyse.
Tahta sopa yerine taş mızrak üretebiliriz. Tetik grubu. Donan. O çok iyi, tamam. Şimdi bandaj üretmemiz lazım arkadaşlar. Dur. Taş balta. Can aletler. Yiyecek pişirme. Dekor. Kaynaklar, bina. Bandaj. Bandaj için kumaş parçası. Ah be abi. Bakalım ne olacak. Tekrar buraya girsek ama saat 8 oldu şimdi birazdan. Ah be. Ölmeye gidiyoruz. Resmen ölmeye gidiyoruz. Eve girdiler onlar ha. Yukarıdalar, hissediyorum. Buradalar. Çok iyi diyeceğim de iyi de değil ki abi. <clears throat> Neredeydi o? Buradan bir yerden de sanki. Ha, şurası ve burası. Ölmeye gitsek o adam bizi parçalar ama ya. Nereye vuruyorlar onlar? Aynen. Gel.
Güzel. O yaşlı şişmanı öldürmemiz gerekecek. Tamam, burası bence birazcık güvenli ama o adamı kesinlikle bulup öldürmemiz lazım. O yere mi düştü? Yok, burada. Tabii ki düşer mi? O neyse. Neyse. Tek attı la bana. Yani bu böyle olmaz. <laughs> Yatağımda doğ kardeş. O yatağımda doğ yani. Şimdi yukarı çıkıp kesinlikle onu tekrar, akşam oldu. Şunu kapat kardeş. Şunu hemen. Ama onu almam lazım. Mutlaka. Koştur koşturup almam lazım. Hiçbir şey üretemeyeceğim çünkü. Diğer türlü hiçbir şey üretemeyeceğim. Kanlı ay mı oldu cidden? Ah be abi. Oğlum git la. Seni alıp hemen şey yapmam lazım. Buraya tekrar çıkmam lazım. Demek ki bu buraya çıkamıyor. Çıkabilir aslında ya. Yok artık, orayı kırdı mı cidden? Gel buraya şimdi ama seni uzaktan vurmam lazım. Vuramıyoruz niye?
Dayanıklılığı tükendi de. He. Tamam şimdi al. Dayanıklılığı tükendi. Tamam, bir kez düştüyse bir daha düşecektir. Öl artık. Öl la. Öl artık, öl. Gel bakayım. Sen ne diyordun sen? Ne oldu, ne oldu? Söylesene. Bu ne? Seni mutlaka almam lazım ama. Neyse bakın. Aşağıda yapı blokum var. Şeyim var. Burada doğacağım. Burada şey yapacağım. Artık bölüm 1 olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Birazcık craft ve şey yaptıktan sonra zaten videoyu kapatacağım. Ama ilk önce ne yapmam lazım? Onu nasıl çıkartacağız? Bu ne? Çiğ toplayıcı. Şu an değil. Şu an değilsin yani. Taş balta. Üret. Hemen <clears throat> şöyle. Hadi. Hadi. <clears throat> Hemen al. Al. Alabiliyor muyuz? Tamam, alamadık. Okey. Bu ne lan? Şaka gibi. Burada da adam var o zaman. Ananı. Ya tamam tamam. Allah sizin belanızı vermesin ya. Ananı kaç. Bir yerden de kaçamıyorum ki ya. Öldük, gördün mü?
Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hangi görevleri yapmamı istiyorsanız görevde söylemeniz yeterli. Şu an mecbur ölüyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.